Biri bana neler döndüğünü anlatacak mı? Azra?
Aa, siz tanışıyor musunuz?
Cevap bekliyorum Azra.
Biz Feride Hanım'la yeni tanıştık Cenk.
Ha, şimdi tanıştığın zaman mirasını sana bıraktı. Öyle mi?
Cenk Allah aşkına kim bu kız?
Bu kız kim ben de bilmiyorum anne. Gerçekten ben de bilmiyorum. Kimsin sen?
Ay yok delireceğim ben.
Delirecek bir şey yok. Elbet her şeyin bir açıklaması vardır. Ama önce oturalım.
Sen nasıl bu kadar ikiyüzlü olabiliyorsun ya? Hı?
Cenk yeter, kırıcı olmaya başladın.
Ben mi kırıcı oluyorum? Küstahlık mı yapacaksın şimdi bana bir de?
Ya sen her şeyi yıkıp dökmeyi ne kadar çok seviyorsun. Babaannen doğru söylemiş, senin en büyük sorunun öfkeni kontrol edememen.
Sen beni böyle yargılayamazsın bak. Özellikle sen yargılayamazsın. Dua et misafirsin yoksa...
Ne yoksa? Ne? Feride Hanım kusura bakmayın, ben daha fazla duramayacağım burada.
Sen gelsene benimle.
Anne ne oluyor? Kim bu kız? Açıklayacak mısın bize?
Onun adı Azra. Artık benim kızım. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Cenk bırakır mısın? Canımı acıtıyorsun.
Sen benim canımı öyle bir acıttın ki. Neden ya? Bana bir neden söylesene. Nefret mi ettin benden? Hiç mi sevmedin beni? Bana bir şey söyle.
Cenk bak, seni anlamaya çalışıyorum. Her şeyini kaybetmiş olabilirsin, bana kızgın olabilirsin ama bunların sorumlusu ben değilim.
Neyimi kaybettim ben ya? Ben neyimi kaybettim? Benim derdim para pul falan değil Azra. Ben sana kızıyorum Azra. Sen beni resmen aptal yerine koydun. Ailemi kandırdın, bizi tuzağa düşürdün resmen.
Ya ne tuzağa düşürmesi, saçmalama.
Sen bize oyun oynadın Azra. Söylesene ne zamandır böyle bu? Cevap ver bana, cevap.
Söyledim ya, çok olmadı.
Çok olmadı değil mi? Çok olmadı ama oyunu hemen kurdun sen. Resmen gözümün içine baka baka rotasını kaybetmiş Cenk'i teselli ederken böyle hesaplar kuruyordun öyle mi? Bir sonraki planın ne? Hı? Söyle hadi söyle. Sürpriz olmasın bize.
Cenk yeter, sana hesap vermek zorunda değilim.
Ne demek? Hesap vermeyeceğim ne demek? Hesap vereceksin bana.
Ya her şey çok açık değil mi zaten? Feride Hanım az önce bana bütün mirasını bıraktığını açıkladı. İster onaylarsın, ister onaylamazsın, bu böyle ve bu onun kararı. Bu konudaki muhatabın da ben değilim, sevgili babaanne. Ha bir de son bir şey daha. Bu miras meselesi yüzünden birbirimizi çok sık göreceğiz. O yüzden lütfen benimle konuşurken kelimelerini dikkatli seç. Cenk çekilir misin önümden?
Çekilmeyeceğim.
Anne lütfen şu saçmalığı bitirir misin? Lütfen.
Saçmalamıyorum Serap. Ne yaptığımı gayet iyi biliyorum, aklım başımda.
Öyle mi? Bu yaptıklarının mantıklı bir tarafı var mı sence? Oyun mu oynuyorsun bizimle anne?
Babaanne şaka falan mı yapıyorsun sen?
Şaka yapmıyorum. Azra benim manevi kızım. Neyim var, neyim yok ona verdim.
Feride Hanım ama bakın.
Azmi, seni buraya kararıma şahit olasın diye çağırdım. Ailemin avukatlığına değil.
Estağfurullah, tabii ki böyle bir niyetim yok. Fakat bu verdiğiniz karar Çelen ailesinde büyük bir depreme sebep olabilir ve bunun çok ciddi sonuçları olacaktır.
Bugüne kadar deprem yaşamadık. Bundan sonra da yaşatmam. Siz hiç endişelenmeyin.
Anneciğim, anneciğim lütfen ne olur bak bunlar hiçbiri gerçek değildi. Böyle bir şey yapmazsın değil mi? Yapmazsın.
Serap, uzatmayalım. Kararım kesindir.
O gün iş görüşmesine gelmemeni o kadar iyi anlıyorum ki Azra. Tabii sen büyük patronu tanıdın değil mi? Cenk Çelen kim ya? Ha? Çok eğlendin mi bari söylesene. Resmen gözümün içine baka baka bana yalan söylemişsin sen.
Cenk ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
İşte şimdi yine söyledin.
Cenk ne olur beni affet. Lütfen.
Bana bak. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bırak beni.
Bana bak. Boş boş hayaller kurma, tamam mı? Bizim olanı bizden alamazsın sen. Şimdi defolup git buradan.
Benimle böyle konuşamazsın sen.
Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Kimsin sen?
Babaannen sana kim olduğumu gayet iyi söyledi.
Hiçbir şey değilsin sen.
Melis! Yeter! Yeter artık, rahat bırak kızı. Ben sizlerin kararına saygı duydum, sizler de benim kararıma saygı duyacaksınız. Geç şöyle kızım.
Cenk. Cenk dur oğlum. Bizi bırakıp gidecek misin böyle?
Üzgünüm anne.
Abi babaannemin söylediklerini duydun. Bizi bu halde bırakıyor musun? Ne olur gitme.
Beni buraya bağlayan bir şey yok Melis.
Cenk yapma, gitme oğlum. Gitme. Gitme. Yalvarıyorum gitme.
Anne.
Yalvarırım gitme, ne olur gitme.
Lütfen.
Cenk yeter. Sana hesap vermek zorunda değilim. Feride Hanım az önce bana bütün mirasını bıraktığını açıkladı. İster onaylarsın, ister onaylamazsın, bu böyle ve bu onun kararı. Bu konudaki muhatabın da ben değilim, sevgili babaanne.
Resmen gözümün içine baka baka bana yalan söylemişsin sen.
Cenk, ben sana hiçbir zaman yalan söylemedim.
İşte şimdi yine söyledin.